Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Daily Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir son dakika haberimizle sizlerle beraberiz. Değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli izleyenler, PAŞİNYAN geri adım attı. Azerbaycan Ermenistan'ı bitirdi. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, elbette Türklerle düşmanız ama bu düşmanlık kontrol edilmeli ifadesini kullandı. Değerli takipçilerimiz, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Ermenistan'ın Martuni şehrinde vatandaşlarla sohbet eden Paşinyan, Türklerle düşman değil miyiz sorusuna suni bir şekilde gündeme getirenlerin kim olduğunu elbette biliyorum. Türklerle düşmanız ama birileri öyle dedi diye bu düşmanlık olmuyor. Bu düşmanlığımız kontrol edilmeli ifadesini kullandı. Değerli takipçilerimiz, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, bölgesel düşmanlığı kontrol altından çıkmasına izin vermeyeceğiz. Ölenlerimizin önünde eğiliyoruz ama çocuklarımıza barışçıl, istikrarlı bir bölge bırakmalıyız. Bu düşmanlık kontrol edilmeli. Aksi halde sadece Ermenistan için değil, tüm bölge için felaketle karşı karşıya kalırız diyerek konuştu. Değerli takipçilerimiz, Nikol Paşinyan yaptığı bütün açıklamaları Facebook hesabından paylaştı. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi 44 gün devam eden Dağlık Karabağ Savaşı'nda Can Azerbaycan ordumuz Türkiye'nin desteğiyle beraber Ermenistan'a büyük bir hezimet yaşatmıştı. Bu hezimetten sonra bazen İran'a, bazen de Rusya'ya başvuran Ermenistan şimdi ikisinin de desteğini göremeyince çark etmeye başladı. Allah Türkiye yar olsun. Değerli dostlar, bir sonraki videomuzda buluşmak duasıyla. Hoşçakalın.